Geçen gün bildiğiniz üzere bir günde yaptığımız satıştan neredeyse 2000 pound'a yakın bir para kazandık ve ayrıyetten de eBay'den 1500 pound'lık yeni açtığımız hesapta para kazandık. Şimdi bu parayla ne yapacağız? Tabii ki gideceğiz, iPhone alacağız. iPhone 16 Pro Max çıktı ve neredeyse bir günlük yaptığımız satışta iki tane iPhone Pro Max 16 alabiliyoruz. Şimdi bunu size nasıl detaylı bir şekilde inceleyerek göstereceğim. Ayrıyeten de Instagram hesabıma gelirseniz de arkadaşlar burada Okyanus Akın Yılmaz'da saniyeler içerisinde 2000 pound kazanma yöntemi diye bir Reels attım. Burada bakarsak beraber
Sistem saniyesinde 2000 pound'u saniyeler içerisinde bir tıkla bankanızdan hesabınıza aktarabileceksiniz. İlk önce Amazon Affiliate sayfasına geliyorsunuz ve
Peki Instagram Okyanus Akın Yılmaz hesabına gelirseniz sevgili arkadaşlar burada attığım Reels'ları da ayrıyeten detaylı olarak bakabilirsiniz. Burada hepsi var. Ayrıyeten ücretsiz PDF'i nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız da burada yorumlarda video fotoğrafı beğenip altına eBay yazdığınızda sizlere yapay zeka gönderecektir PDF dosyasını. Peki hadi lafı daha uzatmadan bakalım. iPhone bildiğiniz üzere arkadaşlar kendi ürününü çıkarttı. iPhone 16 Pro Max Amerika'da, İngiltere'de de yarın satışlara geçiyor ama pre-order, yani öncesinden order verebiliyorsunuz. Yani bugün versek yarın alabiliyoruz. Peki nasıl alacağız? Burada gördüğünüz gibi iPhone kendi tasarımlarını koydu arkadaşlar. Ürünün açıklamasını ve diğer şeyleri de gösterdi. Güzel bir telefona benziyor. Bu diğer telefondan özellikleri çok daha biraz daha fazla. Aman aman değil. Ama buradaki özellik benim gördüğüm inanılmaz derecede görüntü kalitesini arttırmışlar ve yapay zekayı da entegre etmişler. Yani bu biraz daha şey olacak. Peki bu telefon ne kadar arkadaşlar? Şimdi gelin hep beraber sizlerle onu inceleyelim. Telefona baktığınız zaman aslında ben genel olarak yani çok çok eskiden beri bu telefon markasını kullanıyorum. Kullandığım bilgisayarların çoğu da böyle. Herhalde 3-4 tane de iPhone'um vardı. Hani şey olarak kullandım. Şu an sadece 2 tane iPhone'u kullanıyorum. Biri iş, biri normal numara için. Şimdi baktığınız zaman iPhone 16 Pro Max almalı mıyız, almamalı mıyız? Şimdi onları konuşacağız. Ve en önemlisi detaylı bir şekilde analiz ettiğimizde neler avantajları var. Onlara bir bakalım. Parasını kazandık sonuçta. Şimdi arkadaşlar burada geldiğimiz zaman benim gördüğüm, ben şu an benim kullanmış olduğum, çalışmış olduğum yani Turkcell, Vodafone gibi bir O2 platformu bana çok uygun fiyata veriyor. Neden? Çünkü iş yaptığım için, iş hesabı olduğu için bütün telefonları bana onlar böyle şey şekilde veriyor. Yani buradan aldığım zaman hem taksitli oluyor hem daha uyguna geliyor. Buradan alınmalı mı? Ben hani alsam yine buradan alırım büyük ihtimal. Neden? Şimdi burada baktığımız zaman arkadaşlar bana çok avantaj sunuyor. Bilmiyorum burada benim hesabım açık mı ama içerisindeki özellikleri çok detaylı şekilde paylaşıyor. iPhone Pro Max Apple'ın sayfasına geldiğimizde arkadaşlar aylık olarak 33 pound ya da iPhone 16'nın 799 pound olduğunu görüyorsunuz. Biz 2000 pound kazanmıştık. Ama biz Pro Max bölümüne baktığımızda arkadaşlar bunun 999 pound olduğunu görüyoruz. Tabii ki burada şeylerini seçtikçe de hafızasını artıyor. Ne özelliği var? Artı ince yapay zekayı getirmişler arkadaşlar. A18 Pro chip işlemcisi getirmişler. Kamera kontrolü getirmişler. Pro kamera sistemi göstermişler. Burada özellikleri 48 megabayt'a kadar yükseliyor ve 33 saat telefonda video izleyebileceğinizi söylüyor. Ben açık konuşmak gerekirse bunlar hep öyle başta oluyor. Benim kullandığım telefonda güya 25 saat özelliği var ama uzun telefon görüşmelerinde yine bir 8 saat falan götürüyor benim gördüğüm. Tabi burada Apple harika bir şey yapmış arkadaşlar. Gelin detaylı şekilde bakalım. Apple'ın kendi sitesine geldiğimizde detaylı olarak ürünün özelliklerini paylaşmış bizimle. Daha böyle içerisinde daha farklı sistemler var. Neler yaptığını gösteriyor. Kamera sisteminin nasıl çalıştığını gösteriyor. Herhalde hareket eden videolarda 4K 120 çözünürlükte, bu bence çok güzel bir şey. Normalde bir kameralarda bile bazılarında yok, iyi bir kamera değilse. Başka başka neler getirmişler? A18 Pro işlemcisini getirmişler. Performansı biraz daha hızlı çalıştığını söylüyorlar. Ve oyun oynarken de batarya hayatını daha uzun süre yapmışlar. Burada gösteriyor. 166 MB'de 1.12 saat ne kadar götürdüğünü gösteriyor. Şimdi ben bu kısımlarıyla çok fazla ilgilenmiyorum. Telefonun çeşitli şekilde renkleri var. Hangisi hoşunuza giderse gördüğüm kadarıyla 6 inç ekran büyüklüğü var. Çok fazla ben profesyonel değilim arkadaşlar telefonlarla ilgili. O yüzden çok detaylı bilgi almak istiyorsanız lütfen benimle beraber sizler de ekranı dondurarak okuyun. Şimdi benim burada odaklandığım şey ne? iPhone 16 ne kadar almak istesek buna para ödeyeceğiz. Burada diğer özelliklerini de bizlere detaylı bir şekilde göstermiş. Kamera kontrol dediği sistem arkadaşlar, yani daha rahat bir şekilde herhalde objeyi takip edebiliyor. Arka tarafa bloklaştı. Bunu yapay zekaların hepsi yapıyor aslında artık. Yani ama ayrı bir program indirmeniz gerekiyor. Baya güzel bir şeyi var. Benim hoşuma gitti. Sinema. Sanki sinema çekermiş gibi çok rahat artık bu şekilde videonuzu çekebileceksiniz. Ve başka başka özellikler var. Şimdi telefon gerçekten beni heyecanlandırdı. Ama tabii ki gerçekçi olmak gerekirse iPhone 16 Pro Max almalı mıyız, almamalı mıyız? Şimdi bunları konuşacağız. Yani alabiliyorsanız alın. Bence o kadar çok şey değil. Telefon tabii ki burada gördüğünüz üzere yakın mesafe çekimlerinde ne kadar bir çözünürlük olduğunu Sizlere daha detaylı şekilde gösteriyor. Normalde böyle çekilen bir fotoğraf makro açıdan. Kamera özellikleri eklenmiş. Bence bayağı güzel olmuş arkadaşlar ve fotoğrafları yapay zeka normalde bildiğiniz üzere değiştiriyor. Fontlarını, filtrelerini göstermişler. Yani bu işte gerçekten uğraşıyorsanız bence hani fotoğrafçılıkla uğraşıyorsanız, gerçi bir fotoğrafçı da telefonunda fotoğraf çeker mi onu da bilmiyorum ya. Bence işlemci olarak biraz daha artık hızlı olduğunu gösteriyor ve diyor ki iPhone 12'niz varsa ondan %60 daha hızlı çalışıyor ve Core'u da ikiz daha fazla. Şimdi mesela diyelim bende bir iPhone Pro Max var. Ondan %40 daha iyiymiş. Bir 15 Pro Max var. %15 daha iyiymiş. Yani şimdi alacaksanız %20 hız gerçekten sizin için önemli mi? Önemliyse alabilirsiniz. Oyun oynayanlar için de 4 saat daha batarya hayatının fazla olduğunu söylüyor. 33 saate çıkarmışlar dediklerine göre arkadaşlar. Tabii ki işlemcisi de hızlı olduğu için. Peki gelin biraz daha detaylı olarak sayfalarında arkadaşlar harika şeyler de sunmuşlar. Yani iPhone gerçekten bu konuda işini çok iyi biliyor. Yani görsel tarafında telefonunuzu aynı şekilde Mac bilgisayarınızda da kullanabiliyorsunuz. Şimdi almak istediğiniz takdirde bunların fiyatları arkadaşlar taksitle aldığınız takdirde iPhone 16 Pro 41 pound aylığa geliyor. 999 pound da tek seferde. Aynı şekilde iPhone Pro Max da 49 pound aylık, 199 yani 1200 pound'a denk geliyor bu telefon piyasada aldığınız takdirde ödeyeceğiniz rakamlar. Ve şu an iPhone'un kendi resmi sitesinden bakıyoruz. Burada gördüğünüz gibi megabaytlara göre de fiyatları değişiyor ama 1 TB'ı da 1500 pound. Diğer özellikleri de var nasıl alacağınızla ilgili ya da buradaki Apple dükkanlarına giderek de ürünü alabiliyorsunuz. Kablo tarzı değişti artık. Type-C'ye geçtiler. 15'te de aynıydı. Diğer alt modellerde farklı yine iPhone'un kendi. Almak istediğiniz takdirde arkadaşlar dediğim gibi bu şekilde alabiliyorsunuz. Ama şimdi burada önemli olan şey şu. 999 pound diyelim ya da 1200 pound artık neyse 1200 pound. Türkiye'de ne kadar? Bunu öğrenmemiz lazım. 1200 pound. Ortalama olarak 53.000 Türk lirasına geliyor arkadaşlar. Yani şimdi 53.000 lira bu telefonun değeri. Biz Türkiye'de baktığımızda bu telefon daha çıkmadı şu an Türkiye'de zaten de. Çıktığını varsayarsak neredeyse 100.000 Türk lirasına satılacak bir telefon arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki katı fiyatı var. Şimdi benim önerim iki tane telefon alın.
6 ayda bir yurt dışına gidip gelin. O şöyle bir durum var. Telefonlar Türkiye'de çalışıyor. Ben hep gidiyorum. Şey yapıyorum. Telefonları takıp çalışıyoruz. Hiçbirinin kapandığını da görmedim açıkçası. Uzun süre de kalıyorum orada. Aynı bırakıyorum da bazen oraya telefonları. Yurt dışında olduğumuz için sürekli olarak gelip geldiğim için orada bırakıyorum. Hiçbir telefonun orada şey olduğunu görmedim. Ama dediğim gibi arkadaşlar, hani ben yapsam büyük ihtimal hani bunlar şey olarak buradan girerim. Buradan alırım. Örnek veriyorum. Ben buradan kendi onların bana sundukları şeyle alırsam da çok daha uygun fiyata geliyor. iPhone Pro 16 Max'ı dediğim gibi arkadaşlar, burada ben nasıl yaptığımı gösterdiğim bir video var. Gelin o videoyu izleyin. İnşallah siz de en kısa süre içerisinde gösterdiğim rakama ulaşırsınız ve en azından sırf bu yaptığınız satış da sevgili arkadaşlar
Size göstereceğim bu sistem saniyesinde 2000 pound'u
yani bir günde kendi telefon paranızı çıkartırsınız. Çünkü Türkiye'de şimdi bu süreçte telefona neredeyse iki katı para vereceksiniz. Peki gelelim en önemli şeye. Bu telefonu almalı mıyız, almamalı mıyız diye düşünen arkadaşlar varsa şimdi açık konuşmak gerekirse tabii ki tercih her zaman sizin olacak şekilde ortalama olarak 100.000 Türk Lirasından bahsediyoruz. 100.000 Türk Lirası 2500 pound gibi paraya denk geliyor. Gerçekçi olalım, 2500 pound'u ticaretinize yatırıp doğru bir şekilde ürün stoğunuzu alıp e-ticarette bu parayı kullanabilirsiniz. 1-2 ay içerisinde, yani benim seviyede belki çok daha hızlı kazanırsınız ama bu işi hiç bilmeyen arkadaşlar sıfırdan girecekse 2500 pound'u ticarete koysalar, eğer doğru bir şekilde yaptıklarında önümüzdeki ay en azından iki katı yapsalar 5000 pound, 5000 pound'un yine 2500 pound'unu telefon alırsınız, 2500 pound da yine cebinizde kalır. Zengin olmanın birinci kurallarından bir tanesi, cebinizdeki parayı iki katı yapmadan istediğiniz bir şeyi almıyorsunuz. Yani ne demek bu? Ben bu telefonu 1000 pound almak istiyorsam ilk önce 1000 pound'u kazanmalıyım. Onu da 1000 pound'la kazanabilirim ya da 500 pound neyse. Yani demeye çalıştığım şey, eğer ben bu telefonu almak istiyorsam bugün satış yapacağım. Ne kadardı? 1000 pound'da. Ben örnek veriyorum, bu ticarete 50 pound koyacağım bugün. Ürün araştırması yapacağım. Ürünü koyacağım. Ürünü satacağım. Yarın yine 2000 pound kazanacağım. Bunun 1000 pound'unu kendi istediğime, 1000 pound'unu da ticaretime yatıracağım. Yani siz de bu şekilde yaparsanız hayatınız boyunca istediğiniz her şeyi alırsınız. Ha, yine gelelim almalı mıyım almamalı mıyım? Arkadaşlar yine ben alacağım. Sizi bilmiyorum. Neden alacağım? Dursun, önemli değil. Nasıl olsa bir günde yaptığım satıştan kazanıyorum. Ama sizin tarafınıza bakarsak, özellikle Türkiye'de yaşıyorsanız krediler çekip şunu yapıp bunu yapıp bu telefon için 3 yıl para ödeyeceksiniz. Lütfen bence bir kere daha düşünün. Çünkü sonuçta en nihayetinde alo alo. Eğer işiniz uzman, sırf bu telefonla uğraşıp çalışmıyorsanız benim gibi Bilmiyorum ne kadar bir avantajı olacaktır size. Dışarıda ortamda göstermek için sonra bir şey diyemem. Ama bu ego ile giderseniz de hayatınız boyunca kredi kartları ya da borçlarınız için çalışacaksınız. Benim gördüğüm, çünkü zamanda ben de öyle şeyler yaptım. Yapmayın, hiçbir işe yaramıyor. Dürüstçe gösterdiğim formülü yapın. Yorumlarda eBay yazın. Benim verdiğim PDF'ten bu yaptığım taktiği uygulayın. Hemen inşallah siz en kısa süre içerisinde paranızı kazanırsınız. Ondan sonra da fotoğrafını alıp bana telefonla beraber arkadaşlar böyle fotoğraf atarsınız. İşte telefon da aldım bak satışı da yaptım tarzında beni mutlu edersiniz dedikten sonra bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.